Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Oğlak Burcu'nun Mayıs ayı ilişki açılımına bakacağız. Bakalım Mayıs ayı Oğlaklar için nasıl bir ilişki yaşatacak diyelim. Kartlarımız bu konuda nasıl bir mesaj verecek? Evet Oğlaklar, odaklanın ben kartları karıştırırken. Her öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve diğer yayınlayacağımız videolardan haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum. Umarım her şey insanlar için çok hayırlı olur. Evet Oğlaklar, odaklanın ve kartlarımızı seçmeye başlayalım. Bakalım Mayıs ayı için tarot kartlarımız Oğlaklara ne gibi mesajlar verecek. Evet. Oğlaklar, siz ilişkide yeni bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Yeni bir ilişkiye başlayacak olabilirsiniz. Hali hazırda bir ilişkiniz varsa yeni bir boyuta girebilir bu ilişki. Ee, ve tamamıyla bütünleşerek e, tam bir fikir birliğiyle yol alacaksınız bu ilişkide. Ve e, huzuru, mutluluğu yaşadığınız ilişkide bulacaksınız. Yani ev sizin için çok huzurlu ve mutlu olacak. Bu yaşadığınız ilişki ev olarak nitelendiriyorum. Huzurlu ve uyum içerisinde sizi rahat ve huzur bir şekilde yaşatacak hale gelecek. Zıt karakterde olabilirsiniz. Çok farklı yönlerde, çok farklı kültürlerde olabilirsiniz. Seviye olarak çok farklı seviyelerde de olabilirsiniz. Ama bu zıtlık size tam bir uyumu getirecek. Birlikte, beraber olduğunuz zaman tam bir uyum içerisinde olacaksınız. Yani hali hazırda bir partneriniz varsa partnerinizle ya da karşınıza çıkacak olan yeni kişiyle Gerçekten tam bir uyum içerisinde ve bir arada bulunduğunuzda gerçekten çok rahat ve huzurlu olacağınız bir ilişki sizi bekliyor. Çok güzel. Bu çok güzel çıkmış. Partneriniz aslında bir konuda bir acı çekiyor. İçinde yaşattığı, belki geçmişten gelen, belki hali hazırda şu anda yaşadığı bir sorun olabilir. Ve bunu içine aktarıyor. İçine ağlıyor diyeyim. Gözyaşları var ama içine akıyor. Kimseye belli etmiyor. Şöyle olabilir. Çok ketum bir insan olabilir ve derdini kolay kolay karşı tarafa anlatamayan biri olabilir. Ve bu da ona acı çektiriyor olabilir. Sevgisini dile getiremeyen biri de olabilir bu. Ama bu e, bilinç olarak yüksek bilince sahip, e, bilgili ve kültür seviyesi yüksek bir insan bu kişi. Bu nedenle ne verirseniz onu anında alacak sizden. Yani sevginizi anında alıp karşılığını verecek. İlginizi anında alıp size karşılığını verecek. Evet, şu anda çektiği bir acı var. Ama bu acıyı sizin ona verdiğiniz, gösterdiğiniz ilgi, alaka ve sevgiyle aşıp o sizin ona ne yansıtıyorsanız anında içine çekecek. Aynı şey gibi uzayda kara delikler vardır, bilir misiniz? E, bu kara delikler her şeyi içine çekerler. Işığı bile içine çekerler ve dışarı yansıtmazlar. Aynı bu şekilde olacak. Yani kötü anlamda demiyorum, iyi anlamda bir kara delik ve sizin ona verdiğiniz her şeyi içine çekecek. Ve bununla kendisi daha rahat ve daha olumlu olacak. Yani o üzüntüsünü aşabilir bununla. Siz de e, bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bir sorun yaşamış olabilirsiniz. Geçmişte bir yıkıntı, bir huzursuzluk, bir mutsuzluk yaşamış olabilirsiniz. Ama bunların hepsi geride kalıyor. Karşılıklı bir birliktelikle, uyumla, zıtların uyumuyla beraber, fikir birliğiyle ve hayatın akışına kendinizi bırakacaksınız. Bu da size hayatta gerçekten mutluluğu ve e, gerek iş hayatında gerek özel hayatınızda gerçek anlamda e, başarıyı sağlayacak. Başarı sağlayacaksınız. Yani e, duygusal anlamdaki uyum size iş hayatınızda ve çevredeki e, insanlarla olan diyaloğunuzda da başarı sağlayacak. Her alanda duygusal anlamda yaşayacağınız uyumun olumlu yansımasını yaşayacaksınız. İşte de, aşkta da, çevrede de, her yerde yani her yerde. Evet, bir yıkım yaşanmış, bir üzüntü yaşanmış ama bu geride kalıyor. Yani eğer partneriniz varsa partnerinizle de yaşadığınız, geçmişte yaşayıp kalbinizin çok kırıldığı bir dönem varsa o dönem de geride kalıyor. Ve bu uyum içerisinde olmak size gerçekten e, hem duygusal hem maddi hem manevi diyeyim yönden büyük başarılar getirecek.
Kendinizi salıvereceksiniz yani. Öyle bir uyum içerisine, öyle bir huzur içerisine gireceksiniz ki hayatın akışına salıvereceksiniz kendinizi. Ve bütünleşeceksiniz. Tam bir bütünlük içinde. Dediğim gibi bakın bütünleşme her şekilde uyum ve bütünleşme çıkıyor. Ve dostluk çerçevesinde, karşılıklı anlayış çerçevesinde tam bir birliktelik yaşayacaksınız. Yani karşınıza yeni çıkacak olan biriyle ya da hayatınızda olan partnerinizle, hala hazırda biri varsa onunla tam bir uyum, huzur ve şöyle açık söyleyeyim, çok mutlu olacaksınız ya. Yani aslında böyle olacağını <laughs> bilmiyorsunuz ama bu ilişkinizde de karşınıza çıkan olan yeni kişiyle de yani her şey çok güzel olacak. Sorunlu bir ilişki artık bitiyor. Yani sorun bitiyor. İlişkiniz varsa partneriniz. Sorun bitiyor. Artık karşılıklı anlaşma, karşılıklı diyalog, karşılıklı diyalogla beraber söz birliği ve aynı şeyi aynı anda yapmak söz konusu burada. Ve bu da size karşılıklı çok güzel, böyle doyasıya yaşayacağınız bir aşkı yaşatacak size. Ama e, şöyle söyleyeyim, daha doğrusu e, bu kartların yanına kötü kart çıkmış ama kötü kart olarak anlamayalım bunu. Aşkın ne kadar değerli olduğunu keşfedebilirsiniz. Aşkın, sevginin, karşılıklı özverinin çok kıymetli olduğunu keşfedebilirsiniz ve de bu bütünleşme bunu size öğretecek. Tam bir bütünleşme, uyum, aşkı sizi dibi, aşkı son sonuna kadar yaşatacak. Yani e, dibine kadar aşkı yaşayacaksınız diyeyim. Dibine kadar bir aşk yaşayacaksınız ve bu artık yani dünyada en önemli şey aşk diyeceksiniz. Hiçbir şeyin önemi yok. Bakın hiçlik. Bu hiçliği olumsuz, bu aslında olumsuz karttır ama o kadar güzel kartlar ki o kartların yanında olumlu olmuş. Yani siz aşka o kadar çok, aşk kendine, size ona değer vermesini sağlayacak ki aşk kendi kendine yapacak bunu. Ve bu duyguyla, bu düşünceyle siz diyeceksiniz ki hayatta aşktan başka hiçbir şeyin önemi yok. Hani dedim ya, belki bir e, seviye farkı vardır, bir kültür farkı vardır, bir, bir üstünlük durumu var karşı tarafla sizin aranızda. Biri birinden daha üstün diyeyim. Aslında bunun bir önemi olmadığının, aşk var olduğu sürece her şeyin üstesinden gelindiğinin Önemli olanın yalnızca aşk olduğunu düşünerek hareket edeceksiniz. Gerçekte de öyle değil midir? Yani aslında karşılıklı sevgi ve saygı önemlidir. Onun parası varmış, bunun parası varmış ya da onun malı varmış, şunun şusu varmış, şu okumuşmuş, şu okumamışmış gibi. Düşünceler boş değil midir? Bu düşünceler gerçek anlamda yaşamamız gerekeni bize yaşatmaya engel değil midir? Bunlar hep birer engeldir. Bunların engel olduğunu anlayacaksınız. Aslında bunların hiçbir şey olduğunu, yalnızca gerçek olanın aşkı gerçek anlamda yaşamış, yaşamışlığın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlayacaksınız. Her şey bir yerde durur ama aşk durmaz diyeceksiniz. Onu yaşamak çok önemli. Evet, ben para sahibi olabilirim, param yok ya da okumamışım, okuyabilirim. E, işim yok, iş bulabilirim diyeceksiniz. Ama bu aşkı bulamam. Bu en büyük nimet benim için diye hareket edeceksiniz ve ondan başka hiçbir şeyin bir önemi yok diyeceksiniz. Hiçbir şeyin önemi yok. Yalnızca aşk, sevgi, saygı ve hissedilen duyguların önemi var diyeceksiniz. Her şey gelip geçici ama aşk kalıcı diyeceksiniz. Bu duygularla hareket edip bu şekilde güzel bir aşk yaşayacaksınız. Yani size her şeyin e, aslında bir öneminin olmadığının, yalnızca sevginin, karşılıklı saygının, uyumun her şeyin üstünde olduğunu öğretecek bir dönem yaşayacaksınız oğlaklar. Ve bunu da öğreten size aşkın gücü olacak. O kadar güçlü olacak ki yani bayağı bir öğretici olarak size bir ders verecek ve bu dersle siz gelecek hayatınızı yönlendireceksiniz. Hayatınızı yönlendirip dediğim gibi yol çıkmıştı ya burada. Yolu değiştireceksiniz. Yani bugüne kadar olan düşüncenizi değiştirip başka bir yola geçeceksiniz ve farklı düşünerek hayatınızı daha olumlu yöne ilerleteceksiniz. Çok güzel çıkmış oğlaklar. Evet, bugünlük bu videoluk falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.